Albümü Notes'un tanıtım çalışmaları için Brezilya turuna çıkan Talisca, Fenerbahçe'nin yeni sezon çalışmalarının ilk etabında yer alamayacak. Brezilyalı oyuncu takıma direkt Portekiz'de katılacak. Bu konuda hem teknik direktör Jose Mourinho'yu, hem de kulübün profesyonellerini bilgilendirdi. on dört Temmuz'da P O R T E K İ Z E Talisca, Brezilya'nın farklı eyaletlerinde tanıtım ve imza günlerine katılacak. Ayrıca rap albümünün tanıtımı için sahneye çıkacak. Şarkılarını söyleyecek. Yaklaşık on gün sürecek kampanya sonunda Brezilyalı oyuncu, on dört Temmuz'da Portekiz'de başlayacak Fenerbahçe'nin yeni sezon çalışmalarına dahil olacak. sekiz Temmuz'a Y E T İ Ş E M E Y E C E K sekiz Temmuz'da Samandıra'da sezonu açacak Sarı Lacivertliler, on dört Temmuz'da kamp ve hazırlık maçları için Portekiz'e gidecek. Fenerbahçe yirmi yedi Temmuz'da yeniden İstanbul'a dönecek. Sarı Lacivertliler bu sezon öncesi bir kez daha Topuk Yaylası tesislerinde kamp yapmayacak. F L A M E N G O D A N teklif geldi. Bu arada Jose Mourinho'nun Talisca'dan farklı bir on numara düşündüğü iddia ediliyordu. Bahia'ya dönmek istediğini ve Ocak ayında imza atma seçeneğini verdiği röportajda açıklayan Sambacı için sürprizde bir iddia geldi. Portal Times, Flamengo'nun Talisca'ya teklif yaptığını ancak Sambacı'nın Fenerbahçe'de kalmak için reddettiğini yazdı.